Çok değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Balıkesirli ailem, sizleri buradan görünce gerçekten çok mutlu oldum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bize emanet edilen Cumhuriyete Balıkesir olarak sahip çıkıyoruz. Bakın, Balıkesirliler, yiğit Balıkesirliler, öyle insanlar ki ecdadımız on beş Mayıs'ta İzmir işgal ediliyor. on altısında yiğit Balıkesirliler Alaca Mescid'de bir araya geliyor ve direniş başlatıyor. İlk kurşun da son kurşun da Balıkesir'de atılıyor. Onun için Balıkesir Atatürkçüdür. Balıkesir Cumhuriyetçidir. Ve Balıkesir Kuvayi Milliyecidir. Çünkü Balıkesir'de ayrımcılık olmaz. Balıkesir'de ötekileştirme olmaz. Balıkesir'de uzaklaştırma olmaz. Balıkesir'de kucaklaşma olur. Balıkesir'de birlik olur, beraberlik olur. Balıkesir'de hep beraber kaynaşma olur.
Ulu çınarımız olan Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümünde siz Kuvayi Milliye'nin evlatlarıyla beraber olmak hakikaten çok büyük bir mutluluk. Ben her zaman söylüyorum, Balıkesir benim ailem diye. Bunu gerçekten yürekten söylüyorum. Kimseyi ayırmadan Balıkesir'in tüm evlatları, tüm anneleri, tüm babaları, tüm çocukları hepsi benim ailemdir. Ve tek bir amacım var, Allah şahittir, bu ailenin hayırlı bir evladı olmak. Dünümüzün, bugünümüzün ve yarınımızın teminatı olan yüz ikinci yıl kuruluş yıl dönümümüzü yürekten coşkuyla kutluyoruz. Büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Bitmeyen bir coşkuyla kutluyoruz. Emanete sahip çıkıyoruz. Çünkü biz Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz. Çünkü biz Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatlarıyız. Atatürk'ümüz Balıkesir'i tam yedi kez ziyaret etmiş. Yedi kez. Bu çok önemli. Balıkesir'i yedi kez ziyareti çok önemli. Atatürk'ün Balıkesir'imize verdiği değeri gösterir. Balıkesir'imize verdiği önemi gösterir. Dedem Ahmet Akın İstiklal Madalyalı bir yiğit Efe'dir. Biz Efeler sülalesinden geliyoruz. Yani bizler her zaman birleştirici olduk. Ve bu yüzden de bu anlayışta, bu yönetim anlayışımızda Allah şahidim Türkiye'ye de örnek olacak hemşerilerim. Yıllar önce Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ya istiklal ya ölüm diyerek destan yazdı. Bu destan bir Kuvayi Milliye destanıdır. Ve ilk misra mısraları da Balıkesir'imizde yazılmıştır. Balıkesir'imiz Cumhuriyetimize giden yolda büyük görevler üstlenmiş ve Kuvayi Milliye'nin başkenti adını alan ve bunun emanetine sahip çıkan bizler, sizler, tüm Balıkesirliler ne kadar övünsek o kadar azdır hemşerilerim. Değerli ailem, ailem dediğim Balıkesirli hemşerilerim. Bizler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün neferleriyiz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Cumhuriyetin de bekçileriyiz hemşerilerim.
Bu büyük emaneti bizlere armağan eden Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde, onun ilkeleriyle, Cumhuriyet yolunda Kuvayi Milliye'nin bitmez tükenmez ruhuyla ilerlemeye ve yükselmeye hep birlikte devam edeceğiz. Balıkesir'imizi Cumhuriyetimizin parlayan ve yükselen yıldızı yapmak için gece gündüz demeden yirmi ilçemizde çalışıyoruz ve çalışacağız. Balıkesir'imizi adaletle, eşitlikle ve güçlü bir şekilde büyük bir il ve güçlü bir il yapmak için, çok daha güçlü yapmak için tüm gücümüzle, hiçbir siyasi parti ayrımı yapmadan tüm siyasi partilerimizle, dokuz milletvekillerimizle ve hep birlikte çok çalışıp hak ettiği noktaya taşıyacağız. Bizler Balıkesirliler olarak bugüne kadar Cumhuriyetimizin ilkelerinden asla taviz vermedik. Vermeyiz de, veremeyiz de. Her vatandaşımızın hürriyetine, her kesimin hakkına sahip çıkıyoruz. Hiç kimseyi de ötekileştirmiyoruz. Herkese kapılar açıktır Balıkesir'de. Bizlerde ayrı olmaz. Bizlerde gayrı olmaz. Kimseyi sahipsiz bırakmak da olmaz. Çünkü Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesizidir. Ve Balıkesir'de Cumhuriyet'in kalesidir hemşerilerim. Atatürk'ümüzün dediği gibi bu cumhuriyeti onlar, yani Kuvayi Milliyeciler, yani atalarımız kurdu. Bizler yükseltecek ve sonsuza kadar sürdüreceğiz. Balıkesir'in Kuvayi Milliye şehri olduğunu hep birlikte anlatacağız. İlk kurşunun ve son kurşunun atıldığı yer olduğunu anlatacağız. Ve en çok anlatmamız gereken, birlik olmamız gereken yiğit Balıkesirlilerin çoktan hak ettiği İstiklal Madalyası'nı hep birlikte alacağız hemşerilerim. Bizim atalarımıza vefamızı göstereceğimiz en büyük göstergedir. Ben de İstiklal Madalyalı bir dedenin torunu olarak yıllarca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunun mücadelesini verdim. Şimdi milletvekilim de bunun mücadelesini veriyor. Bu hep birlikte odalarımız, borsalarımız, bütün meclislerimiz, büyükşehirimiz, dokuz milletvekilimiz hep birlikte bir olacağız, beraber olacağız ve İstiklal Madalyası'nı Balıkesir'e getireceğiz hemşerilerim.
Tekrar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ve yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Yaşasın Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Dün nasıl tarih yazdıysa bu kent, bugün de bir tarih yazıyor. Bu coşkuyu bu meydana dolduran sizlerle tüm Türkiye'ye haykırıyoruz. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk! Şu güzelliğe bir bakın sevgili dostlar. Sanatçı arkadaşlarımız burada sahnede. Daha önce bu bayramı yaşadınız mı bu kentte? Böyle bir yirmi dokuz Ekim yaşadınız mı bu kentte? İşte bu kentin ruhunu anlayan bir başkan var burada. Ahmet Akın başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Kentin ruhunu anlayan başkanlar görev başında. Mustafa Kemal Atatürk'ün yol arkadaşları görev başında.
Kaçardım hep senden, şimdi peşimdesin. Söyle neden değiştin birden? Kaçardım hep benden, şimdi peşimdesin. Söyle neden değiştin birden? Hasret yokluğunla ben baş başayım.
Hazır mısın? Yaz tahtaya. Daha kuvvetli. Daha kuvvetli Balıkesir.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.